Beni unuttunuz mu lan? Uzun zamandır video atmıyordum. En son gece üçte Brawl Stars videosu çekmiştim. Unutmayın lan beni. Evet, böyle enerjik bir giriş yapalım dedik. Çünkü bu videoda sinirlerimiz çok... Sinirlerimiz. Sinirlerimiz. Evet. Neyse biz videoya geçelim. Evet, gün birden başladık. Bir dakika bir dur bir. İki dakika bekleyin ama. Ee, şimdi ne yapacağız? Bir şeyler yapacağız işte amına koyayım. Ne yapacağız? Bitirmeye çalışacağız. Granny ile halay çekmeyeceğiz. Bu orospu çocuğu nerede doğdu acaba? Şimdi şuradan falan giderse, yani gelirse kim vurduya gitmeyelim bak. Ya senin Allah belan. Oğlum orada ne işin var senin kapının arkasında beni bekliyor. Böyle bakmış orada bana ya. Ya sen ne kadar yelloz bir insansın. Yelloz. Hı, gel gel amına kodumun, bulabileceğim mi? Kendi evini bilmiyorsun daha göt ya. Yani ben senin kadar yelloz birini görmüş değilim bak şu hayatta. Gitmiş kapının orada bekliyor beni. Gelsene bir buraya ya. Be- bekliyorum seni. Dedim zaten ben orada kim kim buraya gitmeyelim diye. Vallahi gidiyorduk he. Bok yoluna gidiyorduk. Heh. Çok güzel başladık. Oradaki arabanın ta arka tamponu düşürdük. Çok iyi bu bir. Öleceğiz yani. İkincisi de şu anda Granny bizi peşliyor. Yakalarsa yapacak. Kaçalım. Ya bu Granny'nin artık orijinal hali sarmıyor ya. Böyle Granny Revamp'a falan geçsem, Legacy'ye geçsem hocam nasıl olur? Bak yelloz, bak yelloz, yelloz. Yelloz! <laughs> Ya saatin <laughs> bak saatin on iki çeyreği geçiyor, tamam mı? Ben burada Granny videosu çekiyorum. Benim ne yaptığım belli değil de hadi bakalım hayırlısı. Ya ben de, boşuna demiyorum bak sen yelloz bir insansın diye. Ellerimiz ısınsın hocam şöyle. Tamam. Şimdi gel lan V S. M dört kaymasız. Bugün de gre-, e, Baba C'de üstün başarıyı aldım. <laughs> Eşsiz başarıyı da kasacağım.
Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük hocam. Bak buradan Weapon Key çıkmazsa kanalın şifresini vereceğim. Ben e, büyük lokma yiyin, büyük konuşmayın diye kim demiş ben de bilmiyorum. Kanalın şifresini vermeyeceğim tabii. Ben de bilmiyorum ki zaten. <laughs> Kanalın şifresini unuttum yani. Öyle neyse. Sen şuraya git bir. Bak şurada Karke'yi aradık olmadı. Ee, şu arkadaki piyanonun oraya baktık. Orada da bir sikim Sonic bir şeyler yok. E bu Granger'ler yarrak mı yesin? <laughs> E, gerçekten de yiyecek kitap vardı şurada. Bak Yelloz. iki. Şimdi ee, istediğimi ben yapabilirim bu arada. Hani bana demediniz. E, bugsuz, yani bugsız bir şekilde onu bitirmeyin bana demediniz. Ee? Yani ben de bug'ımı yaparım. Bir kere böyle yapınca geçiyor bu arada. Ben garanti olsun diye yaptım. Granny gondikleyecek bizi yalnız şuraya geçmesin. Geçtik. Hayır ya. Güzel bir planım vardı. Onu aşağı çekecektim. O buraya gelirken o tahtaların oraya bunu böyle yapış çektim. Bir fırlat çektim. Ondan sonra bu gerizekalı bu e, hırsla o tahtaları anasını belleyecekti. Devamı T R T Çocuk'ta. Yani sakin olalım biz. Sakinlik her zaman iyidir. Ben buraya basıyorum, o kapatıyor ya. Dur oradan görmesin, görmesin, eğilme. <laughs> Lan oğlum kaç kere jumpscare yiyorduk bak, olmaz böyle işlevsellik. Baya kötü başladık. Yani çok da kötü başlamadık tamam da. Sikecekti bizi ya. Kaç defa bak iki üç kere ölümden döndük amına koyayım. Zaten ikinci gündeyiz. Yara kürek öldük şu amına kodumun. Yellozunun trapleri yüzünden. Bak var ya, Spider Key'i ver, Spider Key'i verdikten sonra biz bu Granny'yi bitireceğiz ha. Diyeyim ben size. Çünkü böyle e, kanalizasyonda çok şey olacak. Mesela bak Karvatti'yi burada bulduk, tamam mı?
Arabadan kaçma ihtimalimiz de var ha. Öyle illa kapıdan kaçacağız diye bir şey yok ama e, kapıdan iç, kapıdan kaçmak için Master Key, Padlock Key ve Hammer lazım. Hammer! Hammer lazım. Bundan daha kaçmak için e, benzini bulduk. E, Spark Plug, Wrench, Wrench'i de bulduk. Bir de motorun parçası ve e, arabanın anahtarı lazım. Yani kapıdan kaçmak bir tık daha kolaya kaçıyor gibiyim. Bu burada dursun, bunu ellemeyelim. Şimdi gürültü yapmayalım. Yaptık da neyse. Şimdi bahçeye gidelim. Oralara bir bakalım. Bu Yelloz uyanana kadar. Dur sen şurada. Size bir kıyak yapayım hatta. Ee, bundan sıyrılabiliyorsunuz. Ama kolay modda değil. Normal, en az normal olması lazım. Normal seviyesine bir tık daha hızlı oluyor çünkü kolaya nazaran. Pratikte hiç olmuyor. Hard'da daha hızlı oluyor. Yani Extreme'de iyi kullanılan bir yöntem. Oo, motorun parçasını da bulduk. Oğlum biz arabayı zaten direkt evin içinden kanalizasyona gitmeden neredeyse tamamladık. Ama arabanın anahtarı var daha. Yani çok da yükselmeye de gerek yokmuş. Spark Plug'u da bulduk. Oğlum biz arabadan biz topuklayacağız galiba. He, bir de Padlock Key lazım. Padlock Key lazım, onu unuttuk. Ya şimdi crossbow çıkmazsa çok uğraştırır. Çünkü bazen öyle e, işlevsellik oluyor. Çıkmıyor bazen. Şimdi ben seni bir baymam lazım. Baymak. Kaymak. Sana bir kayayım da gel. Gel oğlum. Dur gelir falan şimdi sen şimdi sikmesin bizi. Eee, Granny. Ne oldu le? He? Kafatasını entüllediğimin ya. İki bu arada, onu unutmayalım. Hı, bu Yelloz bunu düşürmüş. Aşağı aşağı atlayacağız. Ama bu Ammonoğlu Alexander sanki dağdan atlıyor, atlıyormuş gibi diyecektim. Ya Alexander dediğin de bak şu sol üstteki elemancağızımız var ya. O inip kalktığımız yani bizim kendimiz.
Bunun Türkçe meali ne arkadaşlar? Hı, bak. Al bunu götüne sok şimdi. Ben o kadar geri zekalı mıyım? O yarım saat çarkları tamamlayacağım. Kaç dakika olmuş video? Anasının doksan dakikası olmuş. doksan mı? dokuz dakikası olmuş. Şimdi doksanı. Bak buradan hammer çıkması çok iyi olurdu. İyi bir alet edevat zaten. Hammer biz aldık mı lan? Yok almadık değil mi? Doğru, evet. Sözümü geri alıyorum. Kanalizasyondan bir sikim çıkmayacak. Bu Orosbi soluna hiç bakmadı. Güzel oldu benim için. İşime geliyor yani benim. İkiden bence bak ne yapacak biliyor musun? Ee, o kolu verecek. Yani bahçenin kolu var ya. Ee, o koldan da hammer çıkacak. Veya karpuz. Ee, bak dedim ben. Ya buradan da karpuz çıkabilirdi. Karpuzu kesmedik. Evet doğru. Ben kendi videomu izledikten sonra böyle bir haklandım. Ben video çekeyim amına koyayım dedim. Nerede bu? Tamam o gitmiş, o bayağı uzaklarda. Bak şu anda her şey bu e, kola bakıyor. Eğer bundan iyi bir şey çıkmazsa restart main'e direkt basarım buradan. Hiç sikimde de olmaz. Ya bana giriyor edit zaten. Edit yapacağım bakalım. Öbür video gibi yani böyle yarım, yarım saat yara kürek uğraşacağımı bilmiyorum. Ama öyle yapmayınca da çok keyif olmuyor, sarmıyor. Bak buradan hammer çıkacak. Evet biliyorum. Yani ben bu oyunun kitabını yazmışım zaten. Daha sandığı açmadan hemen güzel bir şekilde tahminimizi ettik. Sen bir gel şuraya. Koş koş çabuk. Olay yerine intikal edelim hemen. Ah. Sıçtık ya. Hadi artık. Ya peşinde koca bir karı var senin ya. <laughs> Diye kalkıyor ya. Ananı götten sikerim seni orospu çocuğu. Ne ara geliyorsun? Ne ara geliyorsun sen? Hard'da oynamıyoruz, Extreme'de oynamıyoruz, bir şey oynamıyoruz. Normal zorluğunda ya.
Hı, gün üç. İkidir yara kürek ölüp duruyoruz. Hatta üçtür. Ama kelimenin manası bozulmaması adına iki dedim. Aslında birazcık da cıvıklık oldu da neyse. O kadar hızlı olamazsın. Geldim burada orospu çocuğu öldürdü beni. Bak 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 bak. Hani hep de benim yanımda dolaşıyor orospu. Arabanın yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yaptık. Tek padlock key lazım. Neyse beni görmesin. Ondan sonra yara kürek yarım saat bekleyeceğiz. Ben buraları keseyim en iyisi. Yoksa video beş yüz dakika olacak. Tamam gitti bu kaşar. Hı. Bak bak. Ya bırak şu tuzak ayaklarını ya. Jumpscare yemedik iki de. Bence bak o merdivenin oraya var ya, üst kata çıkan merdivenin oraya gitmiştir. Kapanını bırakmıştır bir yellows. Ben bilirim bunu. Üstüme kapanıyor amına koyayım. E hani nerede? Bu oyun bak var ya değişti he. Benim rezil olmam için yapılıyor hep bunlar. Gökdelenden atlamıyorsun. Kakkali. Buradan ne yarağım çıktı? Yani çok da iyi bir şeyler çıkmadı. Şunun gözüne bir tevacüz edelim. Gel sen şuraya. Bak weapon key çıkmıyor. Benim ona sinirim bozuluyor. Şu arabanın parçaları hepsi ezberimde şu an. Değilmiş. Allah kahretsin. Değilmiş. Koş. Silahın parçası bu arada burada. Gelecek. Gelmeyip ne yapacak? Gözü hala iyileşmedi. Çok güzel. Dur lan, bir tane bug vardı, onu deneyelim. Şuradan arabanın içindeki nesneyi görebiliyorduk. Ama tabii büyük bir şeyse. Bence bunun içinden kayda değer bir şey, karpuz falan çıkacak. Burada yok. Şimdi bunun içinden ne çıkabilir? Hani ona göre yani normalde oluyor da. Sensitivity ayarına sokayım. Yarım saat cart curt ekran döndürmeye çalışıyorum.
Nerede bu hımbıl beyinli? Dur gidiyor. Sen burada ses çıkarabiliyor musun? Ne ara, ne zamandan beri sen burada ses çıkarıyordun acaba? Sen git be oraya. Yallah. Ya nerede şu spark plug ya? Bir dakika, o French değil mi o? Evet o. Al bak bak. Bak. Yok. Olmaz. Kapı açılırsa hayatım biter ha. Cart yapıyor şurası, o yüzden. Gülme öyle. Ahlak sınırları içerisinde olalım lütfen. Hı. Tamam, ben şimdi seni yağlı yağlı domalttım mı? Domalttım. Gel. Gel lan pompalı bey sen. <laughs> Sen şurada dur acı bir. O, biz, o bizi domaltıyor da hadi bakalım ne zaman. Video durduracağım. En son olay yerinin yaşandığı yerde, yani burada, buraya kadar geldim. Yoksa video on yedi dakika oldu amına koyayım ya. Ya bunun ne eti olduğunu biliyorsunuzdur zaten, söylememe gerek yok. İnsan eti. E, ne olacak? Yani sanki Granny Müslüman da Kurban Bayramı'nda koyun mu kesecek? Bu koyun değil, insan kesiyor bu amına koyduğumun gavarı. Gavar. Gavar neyse artık. Uzun zamandır bu shotgun yaranı yapmıyordum. Şimdi yaptım. Yani Granny hayatımda sadece on beş yirmi defa falan yapmışımdır. Yani beş altı yıldır bir Granny oyuncusu olarak konuşuyorum. Burada üstad konuşuyor oğlum. Hayırdır lan? Neyse. Geliyor. Ee? Bana mı vuracaksın? Hı? Bir buçuk dakika domalttık. Kolay modda iki buçuk dakika. Yani üç dakika olsaydı. Bak şu Granny'nin e, yani onu değmememiz lazım. Öldüğü zaman amına koyayım. Ona değmememiz lazım. Yani hayalet olması lazım. İçinden geçmemiz lazım. Engelliyor çünkü, tutuyor bizi resmen. Şike. Extreme modda denedim amına koyayım. Crossbow'la vurdum. Eline gelen mal bu. Ya crossbow'la vuruyorum. Koluyla tutuyor. Zaten topu topu on beş dakika. Ya saniye ne dakikası? on beş saniye.
Şu arka taraftan şu Cogwheel var ya, bak şu arka, bak bak. Aa, şuradan bir weapon key çıksaydı şu ana kadar var ya, üçüncü günde falandık. Şimdi dördüncü gündeyim. Bir şey demek istemiyorum. Konuşursam çok ağır konuşurum. Bak anlatayım mı olayı hocam? Anlatıyorum, tamam mı? Bak oradan çıktım, bu arkaya doğru geliyor zannettim. Ondan sonra üstüme doğru bağırarak koşmaya başladı. Ben şöyle geri çekildim ama bu amına kodumun Alexander'ı koca götünü kaldırıp iki adım atamadığı için orospu olduk. Kasma lan. Sen gidip beş milyara telefon almışız. Kaç milyar? yirmi milyarlık telefon lan benim telefonum. Övünmek gibi olsun. <laughs> Neyse şaka bir yana. Ya kapatma şunu. Gelecek bak şimdi. Of değil lan, on olsun. Veya dokuz olsun. Geliyor. Bak omuz atıyor bir de bak. Kaşar. E hani duman nerede? Orospu çocuğu veya tekstürler bozulmuştur. Sorun yok. Ya biz Master Key'ini nereden bulacağız? Bak o benim hak. He bak. Doğru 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 eve bitirme hakkımız var bu arada. Şimdi o Teddy'nin yanındaki o döndürme şeyi var ya, kol. İşte o size girsin. <laughs> Neyse onu alacağız. Evet öldü. Bunu alıyoruz. Ee, şimdi gideceğiz oraya, tamam mı? Ee, orada bu çarkı oraya koyacağız. O döndüreceğiz yani işte. Ondan sonra ee, karpuz alacağız. Karpuzdan da elimize gelecek mal Master Key. Saat on ikiye kırk beş geçiyor. Geliyor yine gavat. Kafatasını siktiğim. Bu arada benim TikTok kanalım var. Bilmeyenler varsa ismini falan koysam da şimdi bulamazsınız. Yani beş yüz takipçili hesap ya, nasıl bulacaksınız ben de bilmiyorum da. Zaten değişik bir ismi olduğu için ben e, açıklamaya yazarım. Git artık kafatasını sikerim bak senin. Saçındaki topuzu yapan lastiği sikerim senin. Bak buradan bir şey çıkmadı. Öbür taraftan karpuz çıkacak. Hatta yemin edebilirim ve ispatladım.
Şimdi bunu gidip keseceğiz ve içinden karpuz, karpuzun içinden karpuz çıkacak. Karpuzun içinden Master Key çıkacak ve oyun bitti. Master Key yok, çıkmıyor. Çıkmayacak galiba. Yani bunun içinden çıkabilir. Üst tarafta doğru, evet, üst tarafta safe key var. Safe key alırız. Oradan belki çıkabilir veya çıkması için bir alet verebilir. Mesela açmadığımız bir yer. Ne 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 ne? Bu da neyse, olasılıklar içerisinde bir aleti de var. Master Key. Weapon mı? Ya her şey benim istediğim gibi olmadı. Bak hiçbir şey istediğim gibi olmadı şu an. Her şey başa dönüyor. Yani beşinci günde başlık da çıktı dedim. Aha ne güzel. Beşinci, beşinci günde bitirdim diye başlık çıktı dedim. Anasının amı çıktı. Ya hani Weapon Key'i orada vermek yerine ilk başta verseydin, şu an Master Key'i verseydin biz mutlu mutlu daha ikinci, üçüncü günde olacaktık. Bu bir, ikincisi de bitirmiş olacaktık. Biz o kadar silah tamamladık, burayı yaptık. Hatta dur aşağı tarafı da vuralım. Oradan bir sikim çıkmayacak zaten de. Şimdi bak oyun tekrardan başa döndü. O safe key'i alıp da e, burayı yapabiliriz aslında. Yani safe key lazım şu anda. Yani ikinci B plan, B planı. Alsana oğlum. Ya her şey bok yoluna gitti ya. Bir Granny orospusuna ölüyoruz. Bir amına kodumun şeyini ölüyoruz. Bu arada pratik modda o orospu şeyin örümceğin de gitmesi lazım, yoksa olmuyor. Neyse çok boş yapmayalım. Bıdı bıdıyı keselim. Ya iki dakika elini uzatıp da alamıyor musun? Doğmuştur bu Yellows. Çünkü uzun zaman oldu vuralı. Bak buradan düşüp ölüyorum var ya, kanalı silerim.
Kapının içinden geçtim. Allah'ım sen çok büyüksün. Alamadım. Allah belanı versin senin. Gelemezsin. Gelemezsin bak. Hiçbir şekilde şans vermeyeceğim sana. Gelemezsin. Kolumun andavalı birazcık daha geç. Hani böyle birazcık daha geç ayağa kalk da ayağa gelsin de siksin bizi, düdüklesin. Yani bir tık daha iyi olur senin için. Gelsene amına kodumun, I Q mu yetmedi? Gülüyor öyle. Piç. Bitireceğim ben oyunu, hala gülüyorsun. Dur sen şurada bir. Lan ben öldüm dedim. Tam sövmeye başlamak için derin bir nefes aldım. Ciğerlerime nefes dolsun. Beynime kan gitsin de sövebileyim diye. Var ya kapının içinden geçtim Allah'ım. Resmen bitirmek için. Car key. Buradan da bir master key çıktı çıkmadı çıkmadı. Sikimiz de aşağımız donacak. Aslında arabayla kaçabiliriz ama gerek yok. Şimdi ölürüz mü ölürüz falan, geri zekalıyız çünkü biraz. Yani hani, hani ben hani beş altı sene hatta on on beş senede ben Granny oynadım için bitiririm yani. Kolay, kolay bunlar benim için. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. yirmi altı dakika oldu video anasının ama dört gigabaytlık video çıktı şimdi bize. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmediyseniz de beğenin. Beğenmiyorsanız Granny sopası sizin götünüze.